Depremde 40 yıllık birikimi enkaza dönen Hatice Gönültaş, 3 ay sonra geldiği evinin molozlarını görünce gözyaşlarına boğuldu. 6 Şubat'taki Kahramanmaraş merkezli depremlerden en çok etkilenen kent Hatay oldu. Kentin Antakya, Defne, Kırıkhan ve Samandağ ilçelerinde binlerce bina yıkıldı veya ağır hasar aldı. 60 yaşındaki Gönültaş, 40 yıllık birikimleriyle aldığı dairesini kiraya verip Kırıkhan'da köy evinde yaşamaya başladı. Gönültaş'ın dairesinde kiracısının bulunduğu apartman 6 Şubat'taki depremde yıkıldı. Birçok kişinin hayatını kaybettiği apartmanda Gönültaş, yeni evli Suriyeli bir çift olan kiracısına ulaşamadı. Aylar sonra mahallesine gelen Gönültaş, enkazı kaldırılan apartmanın molozlarını görünce gözyaşlarını tutamadı.
Boş, her yer boş. Kiracılarımdan haber alamadım. Aradım onları, çok aradım. Ama evin yıkıldığını öğrendim sonra. Çok kötü bir duygu, daha yeni evlilerdi. Bir ufak bebekleri vardı, hiç haber alamadım onlardan. Çok kötü oldum. Vefat ettiler herhalde, yoklar, hiçbir haber alamıyorum. Yöneticiden hiçbir haber alamadım. Bina herhalde öldü, olduğu gibi gitti. Burada yaşayanlar yoklar, artık yoklar yani. 40 yıllık emeğimiz, evimiz gitti, her şeyimiz gitti. Çok güzeldi buralar, çok güzeldi buralar. Bir umutla gelirdik buraya. Bir umutla, bir sevinçle, bir heyecanla. Doğup büyüdüğümüz yer.
Şu an yok.
Şu an yok. Hatıralarımız yok, arkadaşlarım yok. Çocukları yok, hiç kimse yok yani. Hiç kimse yok. Allah kimseye yaşatmasın bunu. Sadece evimin duvarlarını görüyorum. Başka bir şey yok. Duvarların rengini görüyorum. Başka bir şey yok. Yok.